Seni görüyorum.
Oo, sizi hiç göremiyorum ha.
Görmek. Ben de sizi görüyorum.
Hepinizi tek tek görüyorum. Ben sizi niye göremiyorum? Mesela ben hep görüyorum sizi.
<laughs> Öyle şu anda özellikle seni kesin ben görüyorum. Şimdi ben mesela ihtimallere inanıyorum. Görme konusuna hiç girmiyorum çünkü bakmakla görmek arasındaki farkı çoktan aşmış insanlar olduğumuz. Neyse.
Mesela tesbih çekmek sünnettir. Tesbih aslında insanın stresini alan bir şey. Mesela ben çektiğim zaman kendimi huzurlu hissediyorum. Rahatlıyorum. Rahatlamak isteyenlere de tavsiye ediyorum.
Sonra işte Ağustos böceğiyle karınca bunlar şeyde denk geliyorlar ormanda. Ona diyor ki ne yapıyorsun diyor. Bakmakla görmek arasındaki farkı ayırt ettin mi diyor. Sonra bir gözlüğü bir indiriyor, kimseyi göremiyor. Bir bakıyor yalnız. Aa, Ağustos böceği yardır. <laughs> Yok lay lay lom tıngırı mıngırı tıngırı mıngırı. O gün olur bugün olur. Tırırırırın. Hayat diyor ciddi. Hayat diyor kısa. Ona göre yaşa diyor yani.
Elemit karaçamluk kar yağar da tutturur. Bu gaybana sevdalık elimi unutturur. Artık onu aranızdan çıkarma vaktidir. Aranıza aldığınız her şeyi çıkarma vaktidir. Mesela insanlar yalnız kalıyor. Neden yalnız kalıyor? Bir insan neden yalnız kalır Kenan?
Terk edildiği için.
Bir insan neden yalnız kalır İbrahim abi?
Yalnız kalmak için Kenan.
İnsan ne isterse onu yapmak için bilinçsiz şekilde de hareket edebilir. Neymiş? İnsan ne yapmak isterse onu elde etmek için bilinçsiz şekilde de hareket edebilir. Hareket edebilir. İnsan hareket edebilir. İnsan bilinçsiz şekilde de hareket edebilir.
Mesela bir ev almak istiyorum. Atıyorum işte yüz milyar bir ev. yüz milyar da kolay bir para değil.
Peki bu parayı kazanmak için ne yapıyorsun?
Parayı kazanmak için çalışıyorsun.
Sen ne yapıyorsun?
Ben <laughs> geziyorum.
O an, şu an, bu an. O an, şu an, bu an.
Doğum gününde mesela doğum günü kutluyorsan insanların sana hediye getirmesini istediğin tek şey kitap olmalı bence. Kitap getirsinler kardeşim, kitabı okursun. Bilgilenirsin beyninde. Attım hafızaya, sınava girdim, karşıma çıktı. Yaptım diyen adamın kafası var ya. O nasıl bir kafa? Ey. Attım hafızaya, beyin bedava diyor bak. Ya sen hiç mi kitap okumadın arkadaş ya? Attım hafızayı diyor. Öbürü de diyor insan şu şekil giyinir, bu şekil giyinir, şu şekil giyinir. Öbürü çıkıyor saçma saçma konuşuyor falan böyle. Biz de onları izliyoruz. Ay ay ne kadar komik, ne kadar komik. Nesi komik lan? Ne izliyoruz ya? Neyin için? Ne için zaman kaybediyoruz yani? Hadise osurdu. O şekil bu şekil giyinir. Hani bana am am, ona zam buna zam. Biz de öyle. Ee, balık gelecek de akşam balık yiyeceğiz. Biliyoruz çünkü paramız var. Balık gelmezse tavuk alacağız. E paramız var, her türlü karnımız doyacak. Ama orada bir tane daha adam var. O hani ulan diyor inşallah diyor gelir de diyor. Evdekileri diyor balık götürürüm diyor. Hani durumumuz yok, ne yiyeceğiz akşam? Adam öyle olta atıyor. Hop. Gelirse gelir. Akşam yeriz. E gelmeyen adam ne yapacak? Evine ekmek götürecek. Hadi balık götürecek, ekmek almaya parası yok.
Dış bükeyinde de özellikle bütün uluslararası memleketlerdeki linç sayarlar var. Şu anda genel olarak Suriye'de bir linç sayarımız var. Suriye'ye bir linç sayarımız yaptırdık. Afganistan'da var. Karabağ'da var. Kosova'da var. Doğu Türkistan'da var. Çeçenistan'da var. Pakistan'da var. Her yerde var o orospu çocukları. Her yerde. Yaktıkları canlar da bizim canlarımız. Ne kadar biz onlardan değiliz desek de linç olanları biziz aslında. Bilinçli bir şekilde orada olduğumuzu biliyoruz. Linç olduğumuzu da biliyoruz. Ama biz değiliz diyoruz. Mezopotamya bu zamana kadar kimindi? Orta Doğu, Türk yurdu ne diye anılıyor? Kosova'da, Arnavutluk'ta, Çeçenistan'da. Özbek mi var, Tatar mı var, Kırgız mı var, Oğuz mu var, Ubay mı var? Kim var? Ubay nedir lan? Sonuç olarak Özbek, Tatar, Kırgız, Kazak değil. Türk. Linç edilen Türk, bilinçli olarak görüyoruz ama bilinçsizleşiyoruz, şuursuzlaşıyoruz. O yüzden Alamut Kalesi'ni okuyun. Elemit Karaçamlık'tır, bizimdir, Alamut bizde değil.
Şimdi ben yine bir gün böyle gidiyorum. Bir kerhane. Girdim. Baktım. Çok güzel bayanlar böyle. İşte bir tanesi gel falan yaptı böyle. Sana dedim bir soru sormak istiyorum dedim. Peki dedi, sor dedi. Ama zor olmasın dedi. Dedim ki dışarıda dedim hani çok güzel bir hayat var. Ne bileyim kuşlar, ağaçlar, bin bir renkli çiçekler. Yani böyle bir güzel hayat varken neden bu hayatı seçtin? O da bana dedi ki siz erkekler neden bu soruyu bu işi yapmadan önce sormuyorsunuz? İlk önce işinizi bitiriyorsunuz, sonra hep böyle sorular. Mesela senin en büyük hayalin ne?